3600'ü. GTX 1660. Yani şimdi gelmiş olması lazım. Hani öyle çok şey değil.
Demasya.
Yani zaten fiyatlar ne olmuş? Şey isim neydi ya? Unuttum vallahi, kusura bakma ya. Kaşif. Hani fiyatlar zaten hani 20-30 binler, 30 binlerden aşağı neredeyse iyi bir sistem özellikli bilgisayar yok gibi. Hani
Saflarını dağıt. Topraklarımızı korumak için.
benim görüntüm mü yok? Benim görüntüm olmasın ya. Hı.
Vazgeçmeyeceğim. Cesaretimizi asla kıramazlar.
Yok ya, eğitimdeyim ben. Abi güç yetmiyormuş. En iyisi toplamaydı pandemi önce. Yok yok ya, toplama falan yok, ben bilmiyorum yani bu gidişat. Hani bilgisayar alacak olanlar falan filan nasıl yapacaklar? Nasıl edecekler? Hani ben bir de 2-3 yerden yayın yapıyorum ben. YouTube'daki arkadaşlar beğenirlerse yayını sevinirim. Hani tek bir yerden yayın yapsam esas daha akıcı olur da. Ama bilmiyorum da yani ekran kartları zaten fiyatları
Ayakta
vallahi hayretsin ya. Doğru söyledin. Hani nasıl olacak, nasıl bitecek? Hani bu işler kaç paralar olacak? Yani işte yayın açmam, mayın açmam diyorsa belki 15 bine falan toparlar bir kişi ama yayın açacağım, yeni oyunlar oynayacağım. Red Dead Redemption oynayacağım. Ne bileyim falan dediğin an
saldırıya öncülük edeceğim.
sıkıntı yani olur.
Saflarını dağıt.
Ultiyi sadece rakiplere. Ha, kuleye atamıyorduk. Evet evet doğru. Evet, miningçilerden dolayı doğru.
İleri marş.
Miningçilerden dolayı biraz kartlarda biraz değil bayağı bir sıkıntı oldu da şimdi bu elektrik zamlarından sonra valla ben göreceğim miningçileri.
Dünya umuda muhtaç.
Lan Yani aha Ranza. Oha, o ne be? Bir de şu ormandakileri çözelim. Neler var neler yok. Aha. Aha ejderha çıktı. Ama bir şey olmuyor ya. Bunu geç. Şunu patlatalım.
Savaşıyoruz.
Tamam. Oo iyi. Para geldi oradan. Bu 4 mevsim bu bizi yer. Mi yer? Bana da geliyor. Yer gibi geliyor.
Demacia'nın kudretine tanık olacaklar.
Yer misin? Yer miyiz? Kaç. Kaç kaç. Kaç kaç. Kaç yiyemeyeceğiz belli oldu kaç. Kaç la kaç. Abi o LoL'de yenisin galiba. Bu arada aleykümselam. Abi onlar patlangaç kovalayan rakiplerden kaçmanı sağlıyor. O yeşil şey can eriği, can ve mana veriyor. Yeşil şey dedi ne ya? Yeşil şey dedi ne ki? Şu. Bu mu canla mana veriyor?
Adalet getiriyorum.
Adaleti alıyorlardı az kaldı aklımıza da. Bu ne? Görünmez totem. Ne işe yarar? Koyduk oraya. Ha, bu dolduruyor bir şeyi. Tamam. Adamın da canı dolmuş. Ha, tamam. Adamın da canı dolmuş. Dur şimdi. Bunu yerdik biz de. Şunlar ne? Sihirli yıldız falan filan. Sihirli annem. <clears throat> Başlangıca gidip bir şeyler alalım. Haritada karanlık yerleri aydınlatıp görüş sağlıyor sana totem. Evet evet, şimdi totemi dikince ejderha çıktı ortaya. Heh. Şimdi şuradan ne alalım? Dora'nın kalkanı, Dora'nın kılıcı.
Al bakalım Dora'nın kalkanını al. Ne kaldı? 2000 kaldı. 2000'e de savaş çizmeleri saldırı hızını arttırıyor. Hareket hızını arttırıyor. Hasarı azaltıyor. Bu 3300 diyor. Bunu alamıyoruz. 3300 para biriktireceğiz buna.
Korku en büyük düşmanımız.
Tamam. Bu pasif mi? Herhalde pasif bu. Aynen aynen. Gördüm gördüm.
Ve adil ol.
Allahu Ekber. O ne be? Yer miyiz bunları? Anam. Yok yiyemeyiz.
Demasya çelik yürek olmuş ilerliyor.
Hı. Aha. Bunu da patlattık.
Hazırda bekliyorum.
Kurtlara dokunmadan geç. Aha bu ne? Bunu yeriz.
Saflarını dağıt!
Aynen. Yedik.
Ne uğruna savaştığımızı asla unutma.
Can aldık tamam. Hı.
Sahip olduğun güce inan. Vazgeçmeyeceğim! Sıkı durun! Saflarını dağıt! Vazgeçmeyeceğim! Korkmayın, geliyorum.
Var. Şimdi. Yok yok, çıkacaktım zaten ya. Biliyordum ya, çıkacaktım. Bir tane başka karakter deneyeceğim. O kadar tahmin etmiştim ya. O kadar değil. Aa, Diana mıydı oynamadığım? Diana mıydı ya? Bir dakika. Diana'ydı herhalde ya.
Yeni bir ay doğuyor.
Hmm. Nerede bizim Valorant be? Hı, evet.
Ay ışığı.
Bunu oynamamıştım. Bu neydi şimdi? Q'su ne bunun? Hasar veriyor.
Sözümü ay doğuyor ve gece sonsuza dek sürecek. Beni yıldıramazlar.
Fena.
Güneş batmalı.
Oo. Oo, fena bir şey attı. E neymiş?
Artık beni dışlamayın.
Oo, E içinden geçti. W. 3 tane hasar veriyor.
Gözlerimde perde yok.
Lan hemen de bana atıyorsun ya. Abi solda bekleme süresi kapat var. Bekleme süresi derken
Güneşin ışığına aldan.
şu en üsttekini diyorsun. Bekleme süresi otomatik sıfırla. Lan yiyeceksin. Garen daha iyi gibi bundan ama.
Bunu yapmam lazım.
Evet, Garen daha sağlam gibi.
Güneş sizi kör etmiş. Artık yalan yok.
Da fena değilmiş.
Ama kolay ölüyor. Garen iyiydi yani şimdiye kadar ki Garen'di yani. Soraka'yı denemiş miydik? Teemo galiba Soraka'yı denemiştik ya. Soraka, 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 Kyle. Mordasker. Mordasker kimdi? Caitlyn. Caitlyn yeni miydi? Bakalım Caitlyn'e.
Delil peşindeyim.
Hadi bakalım. Soraka hiç deneme diyorsun. Tamam. Bir el Valorant atar öyle çıkarım ya. Ne oldu ya? LOL dedik başlangıcı ama. Bakalım bu kimmiş?
Bakmakla görmek arasında fark var ve ben bunun farkındayım.
Vay değişik. Gel bakayım.
Hazır, nişan al. <gasps> Ah, niye şaşırmadım?
Ha. Hareketlere bak, hareketlere bak.
Toplumun yanında olmayan kanunun bir anlamı da yok.
Minyonlar geldi, bizim gelmedi.
Önce delilleri incelemeden soruşturma başlatmamalı.
Hadi bakalım. Kadın kimdi ya? Oo, kadın güzel.
Şüpheli görüldü.
Güzel. Ekran mı dondu? Harbi mi? Muştur. Şimdi nasıl acaba? Geldi mi? Amerikalı Pankan abi. Nasıl gidiyor Bannerlord? Kadın iyiymiş ama.
Kaçamayacaksın.
Kadın hoşuma gitti.
Şahane.
Oo. Kadını sevdim. Karakterin adı neydi ama? Caitlyn.
Kovalamaca bitti.
Ama Garen beyler bayanlar beğeniyorsunuz değil mi? Lan yapma bunu be. Kaçamadık. Kırılgan. Ha, yetenekler de kuleye vurmuyor mu?
Tekrar iş üstündeyim ve mutlaka başaracağım.
Ne anladım? Ne alınıyor buna? Dora'nın kılıcı, uzun kılıç, uzun kılıç. Anam, lan biri benim andı, kıçım kaşın. Hah. Ben Lord öldüm. Tövbe, küfür etmese neydi? İnfaz ettiler beni. Bir şey mi var? Alemden birisiyle oynamak zorunda kaldım. Eski sevden devam ediyorum. Allah Allah. Nasıl infaz ettiler ya? Sevim vardır ya dediğin gibi sonuçta.
Ben mi ıskalamak mı? Uzak.
Ben oynuyorum her gün. Bana niye denk gelmedi? İki tane yerleşken var. 5-6 tane kalem var. Ne oluyor ya? Bir şey çıkıyor orada. Adamı
Kanunsuzluğa tahammülüm yok.
tutuyor mu? Tuzak mı o?
Tereddüt yok.
Bu ne işe yarıyor? Bir ağ atarak kendini geri iter. Ağ zaten sahne yavaşlatma.
Olmadı.
Bu hep yavaşlatma ile alakalı ya.
Şaşırtmadı.
Evet. Bu yavaşlatma ile alakalı. Yok. Niye böyle?
Tekrar dene.
Oyunda ölme muhabbeti var ya. İnfaz ediyorsun ya da yaşlıkta ölüyorsun. Ama infaz oyun şansı çok düşük. O da bize geldi. Vallahi ya. Ben büyük bir savaşa falan girerken genelde seviliyorum ama.
Bunu masa başı işe yeğ.
Sevleyip giriyorum yani. Bir iki defa esir düştüm öyle. Mesela benim Q şimdi buraya yaramıyor mu? Q kuleye yaramıyor. Kuleye ne yapacağız biz? Kuleyi nasıl yıkacağız? Q ve şey yaramıyorsa.
Eller yukarı.
Aha. Ne bu ulti ne işe yarıyor? Hedefe 398 milyon milyar hasar veriyormuş.
Uzatmayacağım.
Kaç? Kaç? Kaç yiyeceğiz anayı kaç. Kalkan. Güzel. Tamam, şuraya ulti çakalım. Çakamadık ultiyi.
Bitirelim şu işi.
Çakamıyoruz. Minyonlara ulti atamıyoruz demek ki.
Hedef görüş alanımda. Tuzak mı? Ne tuzağı? Sıcak takibi severim.
Ama yiyeceğiz. Bu çok iyi değil ama.
Güm, tam kafadan. Şah.
Valla Bannerlord'da para nasıl, para durumun? Para durumu nasıl? Bunda ne var şimdi çantada? Sahip olduklarımız bunlar. Sona'yı biliyorum zaten. Diana oynamamışım daha ne. Bunları oynadım. Garen'i. Caitlyn fena değilmiş. Ötekiler daha açılmadı. 400'e 2175'im var. Hediye mediye falan filan bir şey var mı? Sana özel mağaza. Ne yapacağız? Bir şey yok. Tamam. Görev mörev var mı? Günlük. Tamam. Durduralım.
Valorant diyelim. Tamam. Para sorun yoksa sıkıntı değil. Zaten önemli olan para biliyorsun. Bir Valorant yapayım. Ondan sonra yemek molası vereyim ya. Başlıkları da değiştirmedik ama. Emin olur kardeşim, ne demek ya. Başlıklara bir el atabilsek. Hı, güzel olacak da. O zaman durdurup bir daha başlatalım Valorant için. En güzeli durduralım. Başlatacağım Valorant için. Başlama oyuna pişman olacaksın sonra demiş. En güzeli değil mi? Hemen geliyorum arkadaşlar. Kaybolmayın bir yere. Valorant olarak başlıkları değiştireceğim. Yayını